Şimdi İspanya'ya gidelim. Şuradan başlamak gerekiyor bence. İkinci Ferdinand ve Isabel biliyorsunuz bu 1480'ler.
Hangi dönem?
Evet. Engizisyon gravürleri.
Evet.
Engizisyon gravürleri başladı. Evet.
Zaten Isabel ve Ferdinand'ı şeyden biliyorsunuzdur. Birinci Elizabeth'te o Armada büyük gemi filosu mahvolmuş.
Hı hı.
Elizabeth'in böyle hükümdar olarak kendini böyle oturtması ve en güçlü hissettiği noktalardan bir tanesidir. Neyse, şimdi bu Isabella'nın günah çıkardığı ve çok tuttuğu
Affedersiniz, Mevlana Fahrettin. Bak okuyucularımızdan geldi. Sayın Caner Fidan'a sakalı tuşra fetvayı veren.
Ha, Mevlana Fahrettin miymiş şimdi?
Mevlana Fahrettin Acemi. Fahrettin Acemi'dir.
Ha, Acemisi kaldı.
Evet.
Acemi, doğru.
Acemisi, pardon.
Fahrettin Acemi.
sonra tuttuğu bir rahip var. Genellikle Engizisyon'daki rahipler Dominikan rahipler. Yani bir Dominikan tarikatını.
Tarikatına ait.
Tarikat denilir mi onu bilmiyorum da işte tarikat değil.
Değil ona tam tarikat değil onlar.
Yani şeyler, yani değişik Katolik, Roma
Hı.
Evet.
Katoliklerinin değişik grupları. Yani Fransiskanlar vardır, Dominikanlar vardır.
Evet.
Genellikle Engizisyon'dakiler Dominikan.
Yani bir Aziz Domini şeyinden geliyorlar. Onun yoluna bağlılar, evet.
Evet, yani hepsinin bir azizi var, bir piri var ya da diyelim.
Evet.
Ve Dominikanlar en böyle sert ve asetik, yani böyle demin kullanmıştık, böyle belli zevklerden mahrum, hiçbir dünyevi, münzevi.
Münzevi efendim. Münzevi.
Ama tamam, neyse. Şimdi bu ilk en önemli adamlardan bir tanesi Torquemada. Bununla ilgili değişik romanlar falan da vardır.
O ne beladır o öyle.
Ya bu adam hakikaten zaten sonra 1800'lerin sonuna doğru adamın mezarı açılıyor. Kemikleri çıkartılıyor ve yakılıyor, düşünün. Yani böyle kimin yaptığı bilinmiyor. Yani o dönemde o kadar düşün, yani kaç yüzyıl sonra hala o tepkiler var.
Hı. İntikamını almış.
Şimdi Engizisyon'da önemli olan şu. O dönemin papası kaçıncıydı? 9. mu? Evet, 9. Gregory. Buna ilk başta karşı çıkıyor. Yani bunu yapamazsınız.
Şimdi bu İspanya'daki Engizisyon'a.
Hayır, Roma'daki.
Ha, Roma.
Yani sonuçta İspanya'daki Isabel ve Ferdinand da Katolik ve bütün bunu aslında Katolizmi İspanya'da oturtmak ve ülkeyi birbirine bağlayan ve bölmeyen, bölen unsurlara karşı yapılmış bir şey bu ilk etapta.
Hı. Hı.
Yani onların dönme dedikleri conversos, yani şeylerden, Yahudiler ya da Müslüman dönme dedikleri, Morisolar da evet Müslüman dönmeleri dedikleri.
Ama onlar ha dönme Yahudiler konvers. Morisco öbürleri, evet.
Asıl amaç aslında bu. Yani Katolizmi oturtmak ve diğer unsurları tamamen yok etmek ya da ihraç etmek.
1483 galiba değil mi İspanya Engizisyon'un kuruluşu 1483.
Evet. 81.
81 mi?
81. Ama enteresan tarafı ilk böyle benzer bir durum Otto da Fe denilen bir şey vardır. Vaka, yani bu yakma, insan yakma ritüeli diyelim.
Bak Engizisyon işkencesi.
Evet.
O işkencelere gelmeden işkencenin sonra işkence yapıyorlar, sorguluyorlar, sorguluyorlar. Tabii ki o sorguda %99.9 hatta %100'dür. Öyle işkenceler yapıyorlar ki ister istemez adam kabul ediyor.
Yani
Evet ben işte cadıyım ya da ben işte dönmeyim ya da ben Müslümanım ya da ben Yahudiyim bilmem ne falan filan. Dolayısıyla en son raddesinde de yakılıyorlar. Yani idam, yakılma. Meydanda yapılıyor bu. Büyük bir ritüel. Otto da Fe denilen genellikle yakılmaya değiniliyor. Yakma deniliyor, sanılıyor. Ama aslında inanç fiili, yani itikat demek yani. O inancın en büyük fiil, yani act of faith, yani act
fiil nedir? Hayır. İman, iman. İman demek istiyorum.
hayır, faith iman, inanç ya da.
Faith, iman.
Act de yapma, yani fiil.
Amentü. Amentü. Amentüs. Evet.
Auto da fe o, yani o en sonunda yakma.
Evet.
Şimdi işin enteresan tarafı şu. Bu bahsettiğimiz Torquemada denilen şahıs ilk zaten şöyle bir komisyon kuruyorlar.
Bela bir herif o. Büyü.
Dediğim gibi Papa buna karşı çıkıyor, böyle bir şey yapmayın diyor. O esnada aynı nasıl 8. Henry'de kiliseden, Roma'dan ayrılıp Anglikan kilisesi kuruluyorsa bunlar da ayrı bir sistem kurup Engizisyon mahkemeleri kuruyorlar ve Roma'nın diyeceği hiçbir şey kalmıyor.
İngiltere.
O dönemde hatta Osmanlılar en büyük korku, yani korkulan Avrupalılar için en korkulan güç olduğu için hatta Isabel ve Ferdinand Papa'yı biz size yardım etmekten, Osmanlılara karşı kurtarmaktan geri çekileceğiz, siz buna izin vermezseniz tarzında bir şey de yapıyorlar.
Tehdit ediyor.
Tehdit.
Tehdit. Sonuç itibariyle bu mahkeme kuruluyor. Başında mesela ilk bu adam var, Torquemada. Ondan sonra genellikle 2 yılda bir değişiyor ama Torquemada 12 yıl başında kalmış. Ve değişik rakamları var, 6 kişilik ya da 12 kişilik, yani rakamlar dönem dönem değişiyor. Çünkü sonuçta mesela İspanya'daki Engizisyon 1800'lerin ortasına kadar devam ediyor. Değişik ülkelerde, Portekiz'de keza öyle.
Bu mahkemeler haftada her gün, sadece tatil günleri değil haricinde her gün toplanıyorlar. Ve ilk başta mesela din suçlarına dair hüküm veriyorlar. Sonra da işte cadılık işte ve benzeri küçük suçlar. Yani onlar da ölümle sonuçlanabiliyor ama genellikle sanılanın aksine cadılar çok fazla burada değil, daha çok Amerika'da. Cadılar özellikle Roma Kilisesi tarafından ikincil ve önemsiz şeyler, hatta ciddiye alınmayacak batıl inançları olarak görüldüğü için genellikle cadılık ölümle suçlanmıyor. Zindana, işkence vesaire götürüyorlar. Ama asıl dediğim, demin de dediğimiz gibi bu dönmeler hedef. Nitekim tam bu
Yani şey aslında orada İspanya'da yapılan etnik temizlik yapıyorlar.
tamamıyla öyle.
Yani Endülüslü Müslümanları ve Yahudilere mesela 200 bin civarında Yahudi göç ediyor bu Engizisyon
Etnik temizlik.
Şimdi ona geleceğim.
yüzünden.
Granada'daki özellikle malum bir sürü romanında şeydir, ilham kaynağıdır o dönem ve bir sürü yani 1492 yılı yani milat.
92'de.
O 1492'de bu Torquemada'nın özellikle imzaladığı kaç kişi, çok az bir rakam kişi imzalıyor. Bunlar atılacak diye. Ama ilk başında bu adam geliyor yine. Ve bunlar gönderiliyorlar. Geriye kalanları da malum şeylerle, metodlarla sorgulanıp ya da işte sonuçta bir tarihçi Kamen diye, Henry Kamen diye bir tarihçi var. Mesela
Ya olayları anlatsak tarih felsefesine girmeyelim.
felsefe değil de rakamlar enteresan. Yani mesela Morisco'lar ayaklanıyor Granada'da
Aha.
Morris.
Evet.
1568-1570'te. O dönem mesela 2000 tane Morisco, yani İslamiyet'ten güya Katolisizme dönmüş ama aslında İslamiyet'i terk etmemiş, rol yapan Müslümanlar diyelim bunlara.
Aha.
2000 tane yakıldığını söylüyor. Bunlar şeylerde var, dokümanlarda bulunuyor.
Hı.
Rakamlar, bir sürü rakam var. Dediğiniz gibi çok boğmak istemiyorum ama Engizisyonların sadece işkence ve değişik işkence metodları var. İsterseniz onları da anlatabilirim. Mesela Yehuda sandalyesi gibi. %100 Engizisyonlarda kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu bilinmiyor ama en böyle meşhur işkence Yehuda sandalyesi biliyorsunuz.
Ha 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 ha.
Böyle bir üçgen şeklinde insan oturtuluyor ve açılıyor ve kanamayla ölüyor.
Evet.
Yani o da böyle günlerce Yavaş yavaş acı çekerek öldürmenin metodu.
Bu İspanya'dan önce, daha önce 13. yüzyılda Katarlar için kurulmuyor mu ilk Engizisyonlar?
Ya işte Katarlar ilk şöyle deniliyor. Katarlar ve Waldenstein'lar için kuruluyor Güney Fransa'da. İlk Autodafe 1243 yılında Paris'te yapılıyor. Yani ilk yakılma. Ondan sonra zaten daha önceki bir programda bahsetmiştik.
Yani o Katarların da ne olduğunu bir anlatalım da. Yani o
Katarları anlatmıştık da
Albiller veya
Katarlar bir Hristiyan sekt ve
Eyvah, şeye gelemedik Engizisyon'a.
Hristiyan mezhep.
mezhep ve bu mezhep zamanın Hristiyanlarına göre çok farklı düşünceleri var. Yani ya bazıları diyorlar ki Bogomiller, yani Bulgaristan Bogomillerden, bazıları şeye kadar getiriyor, İran'a kadar getiriyor,
Endülüs'ten mi etkilenmiştir onlar? Öyle de söylenir. Bogamillerden etkileniyor, evet.
Ya şifre gibi konuştuğunuzu fark ediyorsunuz değil mi?
İran'dan gelen.
Hayır, açıyoruz işte.
Seyirci hiçbir şey anlamıyor. Bogomiller şimdi kimdir?
Bogomiller Bulgaristan
Çok teknik şey. Ne oldu? Engizisyon etrafında kalalım.
Yok,
Engizisyon
ilk
ilk
Bogomillere geldik.
Engizisyon
Engizisyon Fransa'nın güneyindeki bu Katarlar için kuruluyor. İşte Katarların kim olduğunu da Pelin Hanım açıkladı orada.
ya evet yani ama o daha önce
Farklı bir tarikat, mezhep, yani farklı bir mezhep.
tarikat değil işte yani evet,
Bunların en önemli özelliği de reenkarnasyon var.
sadece reenkarnasyon.
Hazreti İsa'nın tanrılığını kabul etmiyorlar. Din adamlığını kabul etmiyorlar.
Kadın
Papazları kabul etmiyorlar. Ancak orada da şey var. Mesela uzun süre bunlar İtalya'da varlar. Fransa'nın güneyinde varlar. Pireneler'de varlar. Papa'nın temsilcisini öldürene kadar yine fazla dokunulmamış bunlara. Papa'nın temsilcisini öldürünce 1209'dan itibaren çok büyük kuzeydeki Hristiyanları Papa güneye çağırıyor ve bunların çoğu öldürülüyor, katlediliyor.
100 yıl içinde hepsi silinmiş.
Yani binlerce Katar öldürülüyor.
Yani yok şu anda yani o 100 yıl içinde yok edilmişler.
Yani aslında evet, yani mesela o çeşitli şatolarda vesairede ve Engizisyon dediğiniz gibi bunları sorgulamak için kuruluyor. Şey var mesela, bu ilginç. Peynir ve Kurtlar diye bir kitap var. Yani orada onu Engizisyon'un sorgulama mantığında görüyorsunuz. Mesela orada şeyi anlatıyor. Adamın hangi kitap okuyup hangi düşünceye saptığını bile sorguluyorlar. Yani o sorgu tutanakları var böyle. Yani yüzlerce sayfa.
Şimdi o sorgu tutanakları Vatikan'da hala kapalıdır.
Evet.